Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünya edebiyatının en sarsıcı ve en derinlikli romanlarından birine, Fyodor Dostoyevski'nin ölümsüz eseri Suç ve Ceza'ya dalış yapacağız. Bu kitap sadece bir polisiye roman değil, aynı zamanda insan ruhunun en karanlık dehlizlerinde gezinen felsefi bir başyapıttır. Peki, Suç ve Ceza'yı bu kadar özel kılan nedir? Roman, yoksul bir hukuk öğrencisi olan Raskolnikov'un, ahlaki olarak değersiz gördüğü tefeci bir kadını öldürmesini ve ardından yaşadığı vicdan azabını merkezine alır. Ama bu, basit bir suç hikayesinden çok daha fazlasıdır. Dostoyevski, Raskolnikov karakteri üzerinden üstün insan teorisini sorgular. Raskolnikov, kendini Napolyon gibi toplumun ahlak kurallarının üzerinde gören biri olarak hayal eder. Ona göre büyük hedefler uğruna küçük kötülükler yapılabilir. İşte romanın temel çatışması da tam burada başlar. Bir insanın, başka bir insanın hayatı hakkında karar verme hakkı var mıdır? Kitabı okurken sadece bir cinayetin soruşturmasını takip etmeyiz. Aslında Raskolnikov'un zihninin içine gireriz. Ateşler içinde sayıklamaları, paranoyaları, sokaklarda amaçsızca gezinmeleriyle onun çektiği ruhsal işkenceye tanık oluruz. Dostoyevski, karakterin iç dünyasını o kadar ustalıkla betimler ki, okur olarak biz de onunla birlikte o daracık, basık tavanlı odasında bunalır, Sankt Petersburg'un tozlu sokaklarında nefessiz kalırız. İşte bu, Dostoyevski'nin psikolojik gerçekçilikteki dehasını gösterir. Romanın bir diğer güçlü yanı da yan karakterleridir. Özellikle Sonya, inancı ve saflığıyla Raskolnikov'un karanlık ruhuna ışık tutan, adeta onun kurtuluşunun sembolü olan bir karakter. Raskolnikov'un teorik ve soğuk aklının karşısında Sonya, koşulsuz sevginin ve fedakarlığın gücünü temsil eder. İkisinin arasındaki diyaloglar, özellikle Raskolnikov'un suçunu itiraf ettiği sahne, edebiyat tarihinin en unutulmaz anlarındandır. Bu sahnede akıl ile kalp, suç ile kefaret, nihilizm ile inanç karşı karşıya gelir. Suç ve Ceza, aynı zamanda on dokuzuncu yüzyıl Rus toplumunun da bir portresidir. Yoksulluk, alkolizm, toplumsal adaletsizlik gibi temalar romanın her satırına sinmiştir. Dostoyevski, karakterlerinin yaşadığı çaresizliği bize hissettirerek suçun sadece bireysel bir eylem olmadığını, aynı zamanda toplumsal koşulların da bir sonucu olabileceğini gösterir. Sonuç olarak, Suç ve Ceza bize şu soruyu sordurur. Gerçek ceza, hapishanenin duvarları mıdır, yoksa insanın kendi vicdanı mıdır? Raskolnikov'un hikayesi, işlenen bir suçun bedelinin sadece yasalarla değil, insanın ruhunda ödenen ıstırapla nasıl ödendiğini anlatır. Bu romanı okumak, insan doğasının karmaşıklığına, ahlakın sınırlarına ve kurtuluşun olasılığına dair unutulmaz bir yolculuğa çıkmaktır. Eğer henüz okumadıysanız, kendinize bu iyiliği mutlaka yapın. Bu derinlikli yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve bu tür edebi analizlerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda suç ve ceza hakkındaki düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.